Nene adın soyadın?
Soyadım
Esma Aktan.
Kesme Aktan.
Kesme Aktan. bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlusun.
Artık bilmiyorum yavrum kaç doğumlu olduğunu.
Nene annenin ad-, babanın adını bilin mi?
Biliyorum Ali. Annemin adı Fatma.
Bak, ikisi de gelmişler buraya değil mi?
Geldiler. Annemin çocukları biz.
Annenin kaç çocuğu var? Kaç kardeşin var?
Annemin beş kız, üç oğlan.
Onları sayabilir misin bana?
He?
Onların isimlerini söyler misin bana? Sayabilir.
Söylerim.
Söyle bakalım.
Ha, bak biri Arzu, biri Feride, iki mi?
Evet.
Biri Fethiye, bir de ben, bir de Nuriye.
üç, dört, beş, altı, yedi,
Mahmut, Yakup,
Remzi.
Remzi, sekiz tane.
Remzi sekiz. Annen kaç kardeş nene? Annen kaç kardeş?
Annemi bilmiyorum kaç kardeş oldu. Köyden gelme, yok burada evlenmiş o.
He, baban kaç kardeş?
Bo- babam?
Beş.
Baban beş kardeş değil mi?
Beş, Osman dört, amca. Dört kız, bir, bir kız. Beş, beş.
Hı hı.
Senin kaç kızların var? Kaç çocuğun var?
Benim mi?
Ya?
Benim üç oğlum vardı. Biri öldü kanserden, ikisi durur. Öteki.
Kızın. Kızın da var bir tane.
Ha bir de kızım Gülizar.
He, nene, dedem ne zaman öldü? Kocan ne zaman öldü?
Onları hatırlayamıyorum yavrum.
He.
Sene oldu mu?
Hatırlayamıyorum.
Nene sana iyi bakıyla mı burada?
He?
İyi bakıyla mı sana?
Bakarlar.
Bak bir şikayet varsa söyle.
Beni bakarlar.
Ha, sıkıntı yok yani.
Aa, bu bakar.
İyi iyi.
Bak aşağı gitse bile gelir sorar. Öyle gider. Anne bir isteğin var mı? Şeyin var mı sorar.
İyi.
Bakar. Çok bakar.
Nene seni demin aşağıda gördük. Aşağıda ne yapıyordun?
Nerede?
Orada.
Ceviz ağacı vardı <laughs> bakardım bakayım top.
Ceviz mi topladın?
He?
Hay maşallah. Günde kaç kere inip çıkayın aşağı?
He?
Her gün inip çıkayın mı aşağı?
Yok yok.
He, arada bir.
Haftada bir kere, iki yüz günde bir kere.
Anladım. Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Hastayım yavrum hasta.
Hmm.
Hem de aa, bu çocuk bu sene bitti ya doktora taşıdı.
Aa. Nene bahset, neler yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Başka anlat biraz.
Ya, ne anlatacağım, elimden geliyor ama bu sene hiç yapmadım. Bu çocuk yaptırmadı.
Hmm.
Hastaydım da.
Hastalığın.
Hı hı.
Nene burada e, ne diyelim başka? Sizin sülale ismi ne?
Neyi?
Sü- sülale ismi.
Serdar. Serdarlar. Serdaroğlu diyorlarmış.
Serdaroğlu mu lakabınız, sülaleniz?
Hı hı.
He. Tamam nenem, ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Amin.